Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Türkiye'nin en büyük grafiti şenliğinde usta sanatçılar duvarları tuvale dönüştürdü. Şenliğin ardından ortaya çıkan grafiti eserleri kentin farklı noktalarında sergilenecek.
Grafiti şenliğinin üçüncüsünü yapıyoruz. Hem şehir dışından hem de kentimizden katılan grafiti sanatçılarımız var. 18'i Bursa'dan katılan, 44'ü de yine başka şehirlerden gelen, iki tanesi de yabancı ülkelerden gelen sanatçılarımızla bu grafiti şenliğini burada şu an itibariyle devam ediyoruz. 2 gün sürecek, ayın birinde akşam üzeri tamamlanacak. Onun için tüm Bursalıları, sanatseverleri bu grafiti şenliğimize davet ediyorum. Mutlaka sanatçılarımızla hem diyalog kursunlar hem de bu güzel eserleri burada görsünler istiyorum. Bundan böyle de yine farklı mekanlarda bu grafitileri hep beraber göreceğiz. Buradaki sanatçılarımızın eserlerini kentimizle, kentlimizle buluşturacağız.
Trabzon'dan geldim. Çok güzel bir şey gerçekten. Bizleri mutlu ediyor. Buna katkı sağlıyoruz. Biz daha mutlu oluyoruz.
Grafiti için geldim. Bayağı mutluyuz burada olduğumuz için çünkü biz grafiticiler olarak bu tarz etkinliklere birazcık hasretiz. Bizim ülkemizde çok fazla yapılmıyor.
Hatay'dan geldim. Stilimi göstermek için geldim. Gerçekten de çok güzel bir ortam var. Çok mutlu etti bizi bu ortam. Emeği geçenlere de teşekkür etmek istiyorum buradan.